Hepinize yeni bir Metin2 videosundan merhaba arkadaşlar.
Merhaba
Bize bir posta atmışlar.
Ablam post attım, helal et. Helal olsun.
Geldik bakalım ne atmışlar. Şöyle 31 yazıyor, hemen açalım bunu. 31 tane kırmızı iksir küçük ve 31 yang.
Bari 31 çekeyim abi.
Elimde 3 tane maymun yumurtası var. Şöyle pet tipi 6 çıkarsa sürgünde yalandan kullanırız 40 levele kasıp hemen şöyle açalım. Pet tipi 1 çöp sakat. Hemen bunu eledik. İkincisine bakıyoruz. Bu 4, bu da çöp. Ve sonuncusuna da bakıyoruz. Bu da 4 çıktı, kötü. 39 hemen bir tane 2 günlük erkek kostümü alacağım. Zırh kostümü. Hemen verelim arkadaşa parasını. Şöyle 10 M. Şöyle 20. Şöyle 30. Şöyle de 39 emini verdik. Bir emmi sonra vereceğim, param kalmadı. Şöyle alıyoruz kostümümüzü, hayırlı uğurlu olsun. 23 tane sadece efsun değiştirmem var. İnşallah gelir, başka param da kalmadı. Şöyle atmaya başlayalım hemen. Şöyle 10 şimşek geldi ama bozacağım galiba bunu. 10 şimşeği bozdum ve tek efsunum kaldı. Bunu da atalım şöyle. 10 şimşek geldi tekrar, güzel, tamam kalsın. Şimdi hemen sürgüne gidelim, kasalım artık şu çarı 80 levele. Sürgün ikinci katına geldim. Burada ben biraz kasacağım çarımı. Güzel bir oda bulayım kasılacak. Ondan sonra kasmaya başlayayım. Önemli bir şey olursa açarım videoyu. 2M'den tek efsunlu bir tane titan kalkanı alıyorum. Bunu almamın sebebi de sandıktan çıkan 5 tane arttırma, 5 tane de efsun değiştirme var. Buna efsun arttırma yapıp 5 efsun yapacağız. Efsun değiştirme açacağız sonra. Gördüğünüz gibi kalkanımda sersem yok. Buna sersem getirmeye çalışacağız. Hemen titana arttırma atıyorum. Şöyle ilki geçti. İkincisi de geçti ve sonuncusunu da geçti. 3'te 3 yaptık, mükemmel. Şimdi bir kutsama küresi bulup geleyim hemen. 3 tane kutsama küresi bulup geldim. Hemen deneyelim. İlkte geçtim, mükemmel. Hemen şöyle bir tane değiştirme atalım. İlk değiştirme. Bayağı kötü geldi. Hemen bir tane daha değiştirme sallıyoruz. Şöyle bakalım. <laughs> Yine çöp geldi. Bir tane daha sallıyorum şöyle. Yavaşlama geldi ya. Sersem istiyorum. Tek sersem gelse yeter buna. Şöyle bir tane daha sallıyorum hemen. Sersem geldi, mükemmel ya. Arkadaşım bir tane küpesi varmış. Buna da efsun değiştirme atacağız. Bir tane arttı bende. Zaten sersem istiyorduk sadece. Sersem ve altı güç geldi. Güzel. Hemen şu arkadaşa da bir tane sallayalım. İnşallah güzel bir şeyler gelir. Şöyle attım. Evet, arkadaşımız 20 şeytan istiyormuş ama böyle bir şey geldi. Bayağı kötü geldi yani. Sürgündeki demir sandıktan bir tane metin taşı yüksek çıkmıştı. Hemen buna basıyoruz. 60 levellik metin çıktı şu an.